Gelen suallerden biri de bankaların e, maaş promosyonu caiz mi, değil mi, helal mi, haram mı? Yani çok sual geldi. Şimdi bununla alakalı şöyle bir şey var. Bildiğim kadarıyla işte banka diyor ki maaşını bizim bankadan alırsan, atıyorum mesela emekli adam nereden alıyor? X bankadan. Öbür banka diyor ki eğer maaşını bizim bankaya taşırsan, bizim bankadan alırsan aylık ya da yıllık, tam ben de tafsilatını bilmiyorum o işin de, şu kadar sana yıllık promosyon ya da aylık promosyon, her neyse tam o şeyini bilmiyorum. Yıllık mı veriyorlar, aylık mı veriyorlar? Mesele o değil. Benim anlatmak istediğim mesele bu bankaların vermiş olduğu promosyon helal mi, haram mı? Caiz mi, değil mi? Bankaların vermiş olduğu promosyon caiz değildir. Caiz değildir. Bu alınmayacak anlamına da gelmiyor. Caiz değildir ama bankaya da bırakmayın o parayı. Ne yapacağız hoca efendi? Bankaya bırakmayacaksın kardeşim. O parayı alacaksın. Ne yapacaksın? Tasadduk edeceksin. Ne bekliyordun? Al yemin bekliyordun. Ne bekliyordun yani? Alacaksın kardeşim. Fakire, fukaraya vereceksin. Fakire, fukaraya ver. Bak millet acından ölüyor. Bak Yemen'de millet ölüyor acından. Bak belki de mahallenin öbür köşesinde bir adam evine ekmek götüremiyor. Haberin yok. Sen işten eve, evden işe, hoppala paşa, mal kara geçen, yiğit yat aşağı. Değil mi? O ses senin, Survivor benim. Yan alt komşun belki karnı aç, haberin yok. He? Ondan sonra ben Müslümanım. Ben kardeşim biz beş vakit namaz kılıyoruz da kalbimi temiz. Senin kalbin çıfıt çarşısı kardeşim. Her neyse. Bankaların vermiş olduğu promosyon caiz değildir. Ama alın. Alın, fakire, fukaraya sadaka verin. En azından belki birine bir faydanız olur yani. O vesileyle belki de sadaka vermiş olursun. Belki de adam hayatı boyunca sadaka vermemiştir. Sadaka vermiş olursun. Konuyu da fazla uzatmıyorum.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.